Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Ethereum teknik analiz incelemesinden herkese merhabalar. Açıklama kısmında bulunan Twitter ve Telegram adreslerimi takip etmenizde fayda var. Ayrıca burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum'un büyük protokol yükseltmesi var. London Hard Fork diye. Bunun dört Ağustos'ta olabileceği ile ilgili bir bilgi var. Şu an için net değil ama herhangi bir güncelleme de gelmedi. Şu an için dört Ağustos olduğu söyleniyor. Tabii ki bu proje önemli. Bu protokol yükseltmesi Ethereum'un gaz ücretlerinin aşağı çekmesi açısından önemli. Bir de Ethereum'un arz sınırı var. Arz sınırı olmadığı için diğer saklama araçlarına göre dezavantajlı. Bu konuda az avantajlı. Bu protokolün içerisindeki E I P bin beş yüz elli dokuzun kullanıcılarından toplanan ücretin bir kısmını yakmayı öneriyor. Yani ilk defa Ethereum token arzını dengelemek için bir mekanizma sunuyor. Bu tarzda tokenların yakılması demek en azından Ethereum'da bir fiyat hareketliliği olabilir. Projeyi internetten inceleyebilirsiniz. Protokol yükseltmesinin detaylarını inceleyebilirsiniz. Ben biraz baktım, gayet olumlu ama ne zaman işte dört Ağustos olarak açıklanacağı söyleniyor. Ama dört Ağustos olur mu olmaz mı bilemeyiz ama önümüzdeki günlerde açıklanma ihtimali var. Hemen buradan teknik analiz tarafına geçelim. Teknik analiz ne diyor? Bizim için asıl önemli olan o her zaman. Teknik analiz e, haberden önce gelir. Teknik analiz o fiyatlar olgunlaşır. Haberle beraber o dirençler kırılır. Yukarıya doğru devam eder arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman öncelikle Ethereum'a bakın arkadaşlar, daha önce Ethereum bu bölgeden biliyorsunuz ciddi bir ayı piyasası. Bu piyasadan bir yükseliş, tekrar düzeltme buraya kadar ve ondan sonra ciddi bir rally, boğa rallisi ve şu an için bir düzeltme evresindeyiz. Yani şurada gördüğünüz gibi hemen hemen hatta şurada bir W formasyonu varmış. Geçmiş fiyat hareketlerini incelediğimiz zaman. Peki bundan sonra bizim geçmiş tabii ki ilgilenmiyor. Şu anda gelecekte neler olabilecek? Kısaca ona bakalım. Bakmadan önce R S I tarafına bakalım arkadaşlar. Çünkü e, fiyat hareketlerindeki direnç kırımları önce R S I tarafında gerçekleşir. Daha önce ne olmuş, şimdi ne olmuş, hemen ona bakalım isterseniz. Bakın arkadaşlar, daha önce burada R S I kırılımı gelmiş. Bakın bu bölgede R S I kırılımı geldikten sonra buradaki fiyat hareketini görebiliyorsunuz. Yaklaşık şu bölgede yüzde yüz otuz dörtlük bir fiyat hareketi gerçekleşmiş. Bakın tekrar bu bölgede e, fiyat hareketi R S I kırılımı tekrar şu bölgede gelmiş. Yani nerede R S I'de kırılım geldiyse bakın inceleyin. Mutlaka fiyat hareketleri sert hareket etmiştir arkadaşlar. Bakın bu bölgede kırılmış, yine bu şekilde. Yine bu şekilde bu bölgede kırılmış. Bakın şu şekilde alamadım. Bir saniye. Şu bölgede aldığımız zaman yine kırılımdan sonra fiyat hareketi devam etmiş. Peki günümüze geldiğimiz zaman neler olmuş? Bakın arkadaşlar, buradan aldığımız zaman fiyat hareketi R S I kırılımı gerçekleşmiş. R S I'deki yükseliş şu an için elli e, seviyelerinde, elli bir seviyelerinde bu çok çok önemli bizim için. Tabii ki e, şu an için R S I'da bu şekilde. Acaba e, grafikte fiyat mum hareketlerinde durum nedir? Kısaca ona bakalım isterseniz. Baktığımız zaman daha önceki analizimizde bundan dört beş gün veya bir hafta önce analiz yapmıştık. Analizimizde şundan bahsetmiştik. bin yedi yüz yetmiş sekiz seviyesi önemli bir destek noktasıydı arkadaşlar. Bakın buradaki Fibonacci bir nokta yüz yetmiş iki bin yedi yüz yetmiş sekiz bölgesi önemli bir destek bölgesi. Bu bölge ihlal edildi ama dediğimiz gibi bu bölgenin altında kapanış yapmadı ve burada gördüğünüz gibi üçlü bir dip formasyonu var şu an için ve bu formasyon gerçekleşirse Ethereum açısından ciddi bir marj yükseliş demektir. Tabii ki bu bölgeden kanal bir, burada bir kanal var arkadaşlar. Kanal içerisinde yükseliş hareketi devam ediyor. Daha önce bakın kanaldan alçalan trend devam etmiş ve yükseliş hareketi başlamış. Şu an içinde baktığımız zaman da bakın kanal içinden gelen alçalan trend kırılmış. Zaten kanal alt desteğinde tutulmuş durumdayız. Bakın bu bölge geçen analizimizde de özellikle bahsettik. Bu bölgelere gelindiği zaman geldiği zaman iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir Ethereum. Biliyorsunuz Bitcoin'den sonra altcoin'lerin öncüsü Ethereum'dur. Ethereum önümüzdeki zamanlarda Bitcoin'den daha fazla e, kar marjı e, önde gidebilir. Yani Bitcoin gitmezken Ethereum gidebilir. Çünkü Ethereum'da farklı e, haberler var, farklı yatırımlar var. Geçen Elon Musk'ın açıklamasıyla beraber ilk defa Ethereum'a yatırım yaptığından bahsetti. Daha önce Dogecoin'e yatırım yaptığını veya Bitcoin'e yatırım yaptığını biliyorduk ama Ethereum tarafını çok fazla X R P'yi açıkladı. Çok fazla Ethereum'a söylememişti ama ilk defa Ethereum söyledi. Ethereum'un söylemesiyle beraber de zaten Ethereum'da bir dönüş hazırlığı vardı ve haberle beraber de gördüğünüz gibi buradan bir tepki verdi. Şu an için alçalan trendi kırmaya çalışıyoruz arkadaşlar bu bölgede. Önemli olan bu bölgenin üzerinde kalabilmek. Yani şu an için an itibariyle iki bin altmış dokuz, iki bin yetmiş veya iki bin seksen civarları arkadaşlar. Bu bölgelerde kaldığı sürece Ethereum'un ilk hedef olarak arkadaşlar bu bölge. Bakın iki bin dört yüz yirmi dört dolar seviyesi formasyon hedefidir. Bakın Fibonacci bir nokta altı yüz on sekiz. Fibonacci bir nokta altı yüz on sekiz çok önemli arkadaşlar. Daha önce bakın bu bölgede geçmeyi başaramadık ve geriye geldik. Şu bölgede de baktığımız zaman da üzerinde kalmayı başaramadık. Yani üzerinde kaldık, düzeltiyorum. Altında ihlaller oldu ama sürekli tepki verdi. Sürekli tepki verdi ama çok fazla e, bir destek veya direnç test edilirse artık orası zayıflamıştır. Kırılmaya mahkumdur arkadaşlar. Şu an için Ethereum'a baktığımız zaman gayet grafik olumlu arkadaşlar. Buradan yükseliş hareketinin devam etmesi çok çok önemli. Hemen şuradan da alçalan bir trend aldığımız zaman bakın şu bölgede de bir alçalan trend noktası var. Tabii ki muhtemelen burayı kırdıktan sonra Ethereum bu bölgeyi kırdıktan sonra arkadaşlar bir yükseliş hareketi nereye kadar? iki bin yaklaşık iki bin yüz seksen bölgesine kadar. Daha sonra muhtemelen burayı retest etmek için geriye gelecektir ve daha sonra iki bin dört yüz yirmi dört bölgesine doğru yükseliş hareketi devam edebilir.
Ama arkadaşlar mutlaka her zaman piyasanın öbür tarafında düşünmemiz lazım. Bugün bile Bitcoin analizi yaptık. Bitcoin'de otuz iki bin dokuz yüz bölgesinde bir direnç var. Eğer bu direnç bölgesi geçilemezse otuz bir bin altı yüze kadar çekilme ihtimali olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Eğer otuz bir bin altı yüz bölgesindeki destek kırılırsa bu sefer otuz bin lira kadar geri gelme ihtimali var. Her zaman bu olumsuz tarafı da düşünmemiz gerekiyor. Onun için eğer Ethereum buradaki direnci geçemez ise hemen şuradan dört saatliğe açalım arkadaşlar. Burayı kaç defa test etmiş. Gördüğünüz gibi şu an için üzerinde gözüküyoruz ama e, tabii ki bu çok önemli değil arkadaşlar. Yani önemli olan burada artık bir gün iki gün kapanışlar görebilmemiz lazım. Eğer bu bölgede kalmayı başaramazsak ve Bitcoin tarafında geri çekilme olursa buradan yükseliş gelir arkadaşlar. Tekrar bu noktaya gelme ihtimali var. Burası neresi? bin sekiz yüz seksen bir seviyesi. Yani Ethereum için şu an için bu bölgeler artık çok fazla sıkışmış durumda. Ee, bu bölgeler Ethereum için alım için gayet uygun olacağını düşünüyorum. Şurada gördüğünüz gibi bir simetrik üçgen, hatta şöyle düzeltelim. Bakın burada bir alçalan trend var. Bu bölgede de şöyle alabiliriz arkadaşlar. Bakın burada bir alçalan, e, buna e, takoz diyebiliriz. Alçalan bir takoz var ve fiyat hareket, fiyat hareketleri belli bir yerden dönerken tepeler aşağı doğru iniyor. Sıkışma devam edecek gibi gözüküyor. Ama dediğimiz gibi sıkışma devam eder. Eğer kırılım, tabii ki ben aşağıyı beklemiyorum arkadaşlar. Çünkü piyasa artık aşağıyı doldurdu. Yani Bitcoin otuz binin altlarında e, kapanışlar yapar mı? Ben her zaman analizlerimde şu otuz bin altını test edebiliriz. Ama haftalık kapanışlar bu bölgede yapma yapacağımızı düşünmüyorum. Her zaman analizlerimde bundan bahsettim. Ethereum'un da bin yedi yüz yetmiş sekiz bölgesi altını da kapanışlar yapacağını düşünmüyorum. Altını test edebilir, iğne atabilir ama bu bölgeler alım için gayet uygun olarak değerlendirilmelidir Ethereum'da. Zaten bu fiyatlardan almayacağız da arkadaşlar. Nereden alacağız Ethereum'u? Yani Ethereum dört bin beş yüz dolar seviyelerini görmüş. dört bin beş yüz dolar seviyelerindeki insanlar hurra Ethereum alırken bin yedi yüz yetmiş sekiz dolar seviyesini almaktan korkuyoruz. Onun için insanlar korkuyorsa siz almalısınız. İnsanlar coşkuyla alıyorsa siz satmalısınız arkadaşlar. Bunu e, hayatınıza, bunu e, borsa hayatınıza veya e, kripto hayatınıza oturtabilirseniz emin olun ki kazançlı çıkacaksınız ve mutlaka da aldığınız enstrümanda doğru yerden alıp doğru yerden satmamız lazım. Doğru yer neresi? Arkadaşlar buraya bakın, bu bölgede Ethereum sürekli bu bölgelerden dönüyor ise demek ki buralar iyi bir alım noktasıdır. Ha, yukarıya çıkar satabilirsiniz. Kısa vade düşünen arkadaşlarım bu bölgeden alır, bu bölgeden satabilirler. Bu bölgeden almışlardır. iki bin dört yüz seviyesini görünce satabilirler. Tekrar bu bölgeden alan arkadaşlarım yine iki bin dört yüz dolar seviyesini bekler, satar. Geri gelirse tekrar buradan alım yaparsınız. Yani mutlaka da stop koymanız lazım arkadaşlar. Bu işin Doğasında bu var maalesef. Stop koymazsanız bu işler maalesef olmuyor. Çünkü piyasanın her zaman iki tarafını düşünmemiz lazım. Eğer Ethereum burayı kırar ise sonuç olarak arkadaşlar bu bölgeyi kırar ise iki bin dört yüz yirmi dört dolar seviyesine kadar gitme ihtimali çok yüksek. Önemli olan bu bölgenin kırılması. Eğer ki iki bin dört yüz yirmi dört bölgesi kırılır ise arkadaşlar bir sonraki hedefimiz üç bin sekiz yüz yetmiş üç bölgesi. Unutmayın arkadaşlar, arada direnç noktalarımız var mı? Var. Bakın bu bölgede hemen şurayı alalım. Bu bölgede direnç var mı? üç bin on dokuz bölgesinde direncimiz var. Bakın bu bölgede direncimiz var mı? Var arkadaşlar. Onun için e, önemli olan bizim şu an için alçalan trendi kırmamız ve üzerinde kapanış yaparsak Ethereum için ciddi bir yükseliş hareketi başlayabilir arkadaşlar önümüzdeki günlerde. Tabii ki Ethereum'da şöyle bir görüntü vardı. Burada bir baş, omuz ve şurada da omuz vardı ama ben bunun gerçekleşeceğini her zaman analiz gerçekleşmeyeceğini her zaman analizlerimde bahsetmiştim. Tüm görülen formasyonlar maalesef gerçekleşmiyor ama buradaki üçlü dip formasyonu gerçekleşme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bakın bu bölgeyi kırdıktan sonra iki bin dört yüz yirmi iki bölgesini kırdıktan sonra yaklaşık üç bin yüz dolar seviyelerine kadar, yani üç bin dolar seviyelerine kadar yükseliş hareketi gelecektir. Şu an için iki bin dolar, bu da demek oluyor ki yüzde ellilik bir yükseliş demektir arkadaşlar. Sabırlı olan ve doğru yerden alan insanlar, yatırımcılar her zaman kazanacaktır. Sabırsız olan, korkan yatırımcılar maalesef her zaman kaybedecektir. Bu işin duası do, bu, bu arkadaşlar maalesef bu işin doğasında bu yatıyor. Söyleyeceklerimiz şu an için bunlar arkadaşlar. Umarım bilgilendirici, yönlendirici bir video olmuştur. Ethereum için gayet olumlu günler bekliyor gibi gözüküyor grafikte. Söyleyeceklerimiz şu an için bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.